Merhaba arkadaşlar. Bugün size çok güzel yöresel bir çorba tarifim olacak. Aslında yemek de diyebiliriz. Yüksük çorbası. Mersin'de düğünlerde yapılan bir çorba. Bunun için aslında kemik de haşlayabilirsiniz ama ben şöyle rahatsızım. O yüzden biraz da şifa olsun diye şöyle etli yapmak istedim. Şöyle gördüğünüz gibi kemikli bir etim var. Haşlama, dana haşlama kısmı. Onu koydum. Şimdi suyunu verip geri çekene kadar pişireceğim. Evet, her iki tarafı da pişti. Şöyle sıvı yağ gezdiriyorum. Bir de sıvı yağda çevireceğim. Her iki tarafını da mühürledim. Biraz kızarttım. Şimdi bize zaten daha çok suyu, yani kemikli, etli suyu lazım olduğu için şöyle içerisine su ekliyorum. Evet, bu şekilde. Bakın bir su bardağı kadar nohutum var. Onu da ekliyorum içerisine. Şimdi bu beraber kaynayacak. Nohutlar yumuşayana kadar etimi bu şekilde kaynatıyorum. Bakın tertemiz oldu suyu. Eğer çiğden koymuş olsaydım kan olurdu üzeri. O da hoş bir görüntü olmazdı. Tadı da güzel olmazdı. Şimdi bu yaklaşık 40-45 dakika bu şekilde kaynayacak arkadaşlar. Hala daha nohut ve etim kaynamaya devam ederken sosumu hazırlayacağım. Onun için şöyle yaklaşık bir yemek kaşığı, 1-2 yemek kaşığı kadar sıvı yağ, bir yemek kaşığı ancak vardır. Şöyle bir yemek kaşığı kadar da tereyağı ekliyorum. Hemen eridikten sonra salçamı koyacağım. Evet, şimdi biber salçası ekliyorum. Şöyle bir dolu tatlı kaşığı kadar diyebilirim. Domates salçası ekliyorum. Onu da şöyle Evet, bir dolu yemek kaşığı kadar. Bu çorba özellikle misafirleriniz geleceği zaman yaptığınızda çok havalı bir çorba gerçekten. Hani herkesin tekrar tekrar tarifini sorduğu, aynı zamanda yöresel bir çorba. Dediğim gibi Akdeniz'de özellikle düğün yemeklerinde çok yapılıyor. Benim de çok sevdiğim bir çorba. O yüzden bu aralar çorbalardan gidiyorum. Çok da seviyorum. Kış oldu mu vazgeçilmezimiz. Ama sadece buna çorba da diyemem. Aynı zamanda yemek. Çünkü etle. Evet. Şimdi sosum hazır. Şöyle çorbamın içerisine bırakıyorum. Hala gördüğünüz gibi şöyle dana haşlamalık, burası gerdan mı diyorlar artık ne, bu kısmı hala daha orada. Bunun içerisini de tamamen buraya boşaltıyorum. Ve şöyle karıştırıyorum. Şimdi tuz ekliyorum. Ve biraz daha kaynayacak. Sonra içindeki şu etimi çıkaracağım, didikleyeceğim içerisine. Şöyle içerisindeki eti aldım. Şu şekilde parçaları ayırdım. Ve karıştırıyorum. 10 dakikada böyle pişecek. Bakın çok güzel. Nohutlarım da çok güzel pişti. Biraz daha pişsin. Hemen geliyorum. Çorbam yeteri kadar kaynadı. Bakın geçenlerde mantı yaptığımda bu şekilde minik minik mantılar yaptım. Ayırdım bu çorba için. Şimdi hemen şöyle uç kısmına bir delik açıyorum. Evet. Şöyle yavaş yavaş içerisine boşaltıyorum. Şöyle boşaltıyorsunuz yaptığınız mantıları. Siz de mantı yaptığınızda ayırın ya da hazır da alabilirsiniz. Bakın şimdi bu şekilde pişmeye devam edecek.
Kaynasın. Tekrar buradayız. Bakın yavaş yavaş mantılar yüzeye çıkmaya başladı. Ben o arada nane serpiyorum. Çok yakışıyor. Evet, çok güzel oldu. Şimdi kaynamaya geçecek. Şöyle iki tane de tüm biber atıyorum. Bu sadece yumuşuyor. İsteyen tabağına alıyor. Yani herhangi bir acılık vermiyor. Evet, tüm mantılarım çıktı yukarıya. Ya kokusunu falan anlatamam size. Gerçekten çok güzel. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Bakın. Biraz daha kaynasın ve sunumumuzu yapalım. Çorbam pişti. Şöyle göstereyim. Gerçekten çok güzel. Hatta şöyle yakından da göstereyim. Bakın. Şimdi servisimizi yapalım. Gerçekten çok güzel. Şöyle etiyle beraber alalım. Ben normalde daha sulu koyuyorum tabağa ama sunumu göstermek için ya da halini göstermek için böyle yapıyorum arkadaşlar. Bakın şöyle biberlerimi de üste alıyorum. Benim en sevdiğim şeylerden birisidir çünkü. Evet. Gerçekten yok böyle bir lezzet. Şöyle getireyim. Muhteşem.